Ben prensip olarak vücut şekillendirme ameliyatı yaptığımda o bölgede fazla yağları da alıyorum. Yani liposuction yapıyorum. Mesela bir kol germe ameliyatı yapacaksak koldan sadece sarkan cildi çıkartmıyorum. Kola bütün olarak bir liposuction yapıyorum. Dolayısıyla kolda ciddi bir incelme olmuş oluyor. Ve buna sadece o sarkan cildi çıkarttığımızda da çok ciddi miktarlarda kolda küçülme elde etmiş oluyoruz. En başarılı sonuçların bu şekilde alındığı kanaatindeyim. <clears throat> Özellikle bu ameliyatlar tabii ki ciddi kilo alıp veren kişilerde uygulanabiliyor. Çünkü bu kişilerde bu cilt fazlalığı var. Daha önce de söylediğimiz gibi J plazma videosunda bahsetmiştim. Eğer cilt fazlalığı aşırı değilse kesme yerine J plazma gibi cildi sıkılaştıran cihazlar kullanarak gayet iyi sonuçlar alabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.